Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Rüyada duş aldığını görmek, genellikle kişinin zihinsel ve duygusal olarak arınmak, temizlenmek ve yenilenmek istediğine ve bunun için bir fırsat elde edeceğine işaret eder. Bu rüya ayrıca hayatınızdaki bazı olumsuzluklardan kurtulmak, stresi azaltmak ve daha rahat hissetmek için bir şeyler yapmanız gerektiğini ya da yaptığınızı ifade edebilir. Rüyada duş almak aynı zamanda kendinize daha fazla bakım, özen ve hijyen göstermeniz gerektiğine dair bir uyarı olabileceği gibi daha iyi bir görünüme sahip olmak istediğinize de işaret olabilir. Bu rüya hayatınızda yeni bir sayfa açmaya hazır olduğunuzu ve kendinizi yeniden canlandırmak için yollar arayacağınızı da gösterir. Rüyada duş almak ya da banyo yapmak bazen de iyileşme ve sağlığın düzelmesiyle de ilişkilendirilebilir. Rüyada duş aldığını, banyo ettiğini görmekle ilgili yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca abone, abone olmayı unutmayın.